Kayıtta mıyız?
Evet. Evet hocam.
Tamam, sorun yok. Peki. Yedinci örnekten devam ediyoruz o zaman. Ee, kıdem tazminatı personelin işletmeye borcu mudur? İşletmenin personele borcu mudur? İşletmenin personelinden alacağı mıdır? Ki buraya dikkat edelim. A ve C aynı şeyi söylüyor. Eledik. Öyle olunca. Biraz dikkat de işe yarıyor sorularda. İşletmenin sosyal güvenlik kurumuna borcu mudur? Çalışanın aylık maaşına mı eklenir? Şimdi en sondaki kafamızı karıştırabilir. Çalışanın aylık maaşına eklense zaten kıdem tazminatı diye hesaplama yapılmaz. Maaş ona göre hesaplanır ve ödenir gider. Bu maaş dışında e, çalışanın bir aylık ücreti kadar her yıl e, Sosyal Güvenlik Kurumu'na aktarılan bir pay. Dolayısıyla emeklilik e, sırasında ya da işten erken ayrılma durumunda mağdur olmasın diye çalışana geri ödenecek olan bir tutar. Dolayısıyla işletmenin kime borcudur?
Personele. Personel.
Personele borcudur tabii ki. İleride ödemek üzere. Şimdi değil de daha sonra, yıllar sonra ödenmek üzere personele borcudur. Borç niteliğindeki diğer unsurlar. Yani birçok şey gördük. Bunların dışında gelecek aylara veya gelecek yıllara ait gelirler ve gider tahakkukları da var. Bunu az önce açıklamıştım. Burada da tekrar yazılı olarak karşımıza çıktı. Peşin tahsil edilen gelirler karşılığı sonraki dönemlerde verilmeye devam edilecek. O nedenle gelecek dönemlere borç niteliği taşıyor. Yine tüketilmiş unsurların bedeli daha sonra ödenecek bedeller. Onlar tüketilmiş, bu döneme gider yazılabilmesi için giderden doğan borç niteliğinde gider tahakkukları hesaplarını kullanıyoruz. İkisi de gelecek döneme borç, işletmenin sonraki dönemlere borcu niteliğini taşıyor. Evet, hesaplara baktığımızda gelecek aylara ait gelirler ve gider tahakkukları hesabında iki ana hesap var. İkisi birbirinden farklı unsurlar çünkü. Ama nitelik olarak etkisi aynı.
Ee, kısa vadeli grupta son e, hesap grubu artık. Diğer kısa vadeli yabancı kaynaklar. Burada da hesaplanan K D V belki en aşina olduğumuz, en bildiğimiz hesap. Her ay sonunda mahsup edilen ve müşteriden alınan e, K D V'nin izlendiği bir borç hesabı. Aslında devlete katma değer vergisi borcunu izlediğimiz hesap. Ama aynı şekilde biz ödediğimiz katma değer vergilerini de indirilecek K D V hesabında izliyoruz. Dolayısıyla her ay sonunda bu iki hesap mahsup edilip karşılıklı kapatılıp aradaki fark ödenecek vergiler ya da devreden K D V hesapları aracılığıyla sonraki dönemlere aktarılıyor. Ee, diğer K D V var. Burada da yine hesaplama hataları, iadeler, işlem iptalleri vesaire nedeniyle ortaya çıkan K D V'ler olabilir. Özellikle ithalat, ihracat gibi durumlarda. E, merkez ve şube cari hesabı var. Bu bankalarda çok kullanılan hesaplardır bunlar aslında. E, bazı işletmelerde de şubecilik vardır. Şube e, ile çalışma. Dolayısıyla onların kendi aralarındaki işlemleri merkez şube cari hesaplarında izlemek mümkün karşılıklı olarak. Sayım tesellüm fazlaları hesabı bir dönem sonu işlemi hesabı. Envanter sırasında olması gerekenden fazla çıkan, hesapta kayıtlı olmadığı halde işletmede fiilen mevcut olan bir takım unsurlar olursa, kasadaki para, ne bileyim demirbaş eşya, stoktaki mal gibi kayıt edilmemiş, e, unutulmuş ya da farklı nedenlerle işletmenin elinde fazladan unsurların kısa süreli bunun sebebinin araştırıldığı süre içerisinde, yani nedeni ortaya çıkarılıncaya kadar izlendiği geçici hesap, sayım ve tesellüm fazlaları hesabı. Bir pasif hesap borç niteliğinde ve bütün bunların dışında diğer çeşitli yabancı kaynaklar hesabı da yine bu grupta kullanılabilecek bir hesap. Bunun aynısı uzun vadeliler için de var tabii. Son örneğimiz katma değer vergisi mahsubuyla ilgili. İşletmenin bir dönem K D V hesabı ki bir dönem ay bazında esas alınıyor. Ee, Nisan ayı esas alınmış burada. Nisan dönemi hesaplanan K D V üç yüz yetmiş yedi bin lira, indirilecek K D V üç yüz otuz üç bin lira. E, dolayısıyla aradaki fark işletmenin e, bir önceki dönemden Mart'tan gelen bir de otuz üç bin lira devreden K D V'si varmış. Bunu da indirilecek K D V gibi düşüneceğiz. Dolayısıyla üç yüz altmış altı e, ödenmiş ya da ödenecek olan K D V. üç yüz yetmiş yedi müşteriden alınan ya da alınacak olan K D V. Yani devlete olan K D V borcumuz üç yüz yetmiş yedi, devletten alacaklı olduğumuz K D V üç yüz altmış altı. Buna göre bir hesap yapacağız.
on bir bin.
otuz Nisan'daki K D V mahsubunda seçeneklerden hangisi yapılmaz diyor. Soru daha da zorlaştırılmış. Seçeneklerden gideceğiz mecburen. Hesaplanan K D V hesabı bir pasif hesap. Alacak kaydıyla çalışıyor. Bunun kapatılabilmesi için borçlandırılması lazım. A seçeneği doğru. Yani hem tutar olarak hem işlem olarak doğru. Ee, B'ye bakalım. Diğer çeşitli borçlar hesabı böyle bir işlem için kullanılmaz aslında. Yani doğru cevap bu gibi. Ama devam edelim. İndirilecek K D V hesabı üç yüz otuz üç alacaklandırılır. Evet, doğru. Devreden K D V otuz üç alacaklandırılır kapatılması için. Doğru. Ödenecek vergi ve fonlar on bir bin lira alacaklandırılır. Ee, üç yüz yetmiş yedi müşteriden aldık. üç yüz altmış altı biz ödedik. E, arada on bir bin lira devlete borçlu işletme. Dolayısıyla ödenecek vergi ve fonlar on bir bin lira alacaklandırılır. Doğru. Burada yapılmayacak tek işlem B seçeneği. Diğer çeşitli borçlar hesabı bu işlem için kullanılmaz. Ve sorularımız var. Ne yapalım? Devam edelim mi?
Olur.
Edelim hocam.
Tamam. beş altı tane soru vardır muhtemelen. Ya da on tane vardır. Neyse bakalım. Evet, ortaklardan alacaklar hesabı borçlu, geçmiş yıllar zararları alacaklı. Buna benzer tam ters yönlü bir kaydımız vardı örneklerde. Burada da başka bir şey çıktı. Bakalım bunu bulabilecek miyiz? Bu kayıt hangi işleme aittir?
Geçmiş yıllar zararları ne kadar biz görmüyoruz da.
Önceki dönem zararı ortaklara ödeme.
Hangisi olabilir sizce? C olabilir değil mi? Önceki dönem zararı için ortaklara başvurulması. Yani önceki dönemin zararının kapatılabilmesi için ortaklardan alacaklı işletme. Ortaklara demiş ki bu e, zararı ödeyin, kapatın.
Ee, onlar da tamam demişler. Dolayısıyla ortaklardan alacaklı geçmiş yıl zararını da ortadan kaldırıyoruz böylece. Ee, zarar bu kayıtla ortadan kalktı. Alacağı da tahsil ettiğimiz zaman bu hesapta kapanacak. Kasa, bankalar borçlu olacak. Ortaklardan alacaklar alacak kaydıyla kapatılacak. C doğru. Tabii zor, yani biraz teorik sorular bunlar. İşletmede çalışanlara ay sonlarında tahakkuk ettirilen net ücret, prim, ikramiye ve benzerinin ilgiliye ödeninceye kadar izlendiği pasif hesap aşağıdakilerden hangisidir?
Personele borçlar.
Bence de.
Personele borçlar, evet. Bunu birkaç defa örneklendirmiştik. Evet, biraz uzunca bir soru çıktı karşımıza. İşletmenin dönem içinde tahsil ederek diğer olağan gelir ve karlar hesabına kaydettiği doksan bin lira kira bedelinin otuz bin lirası gelecek hesap dönemine aittir. Dönem sonunda tespit edilen durum için aşağıdakilerden hangisi yapılır? Şimdi burada diğer olağan gelir ve karlar hesabının alacağında doksan bin lira var.
Gelecek aylara ait gelirler otuz alacaklandırılır.
Bunun otuz bin lirası gelecek döneme aitmiş. Yani diğer olağan gelir ve karlar hesabından çıkarılacak otuz bin lira. Gelecek aylara ait hes- e, gelir hesabına atılacak. Nasıl yapacağız bunu?
Alacak. Ya alacaklandırılır ya da borçlandırılır.
Hangisini? Gelecek aylara ait gelirler hesabını ya alacaklandıracağız ya borçlandıracağız. Bakalım nasıl yapacağız? Diğer olağan gelir ve karlar, bir dönem gelir hesabı. Şurada doksan bin lira kayıtlı ama bunun otuz bin lirası buraya ait değil diyor. Bu hesaptan çıkaracağız. Nereye ait bu?
Borçlu.
Gelecek aylara ait gelirler hesabına aktarılacak.
Aynen.
Yani şuraya. Tamam mı?
Alacak.
Bu gelir tablosunda yer alacak. Kar zarara gidecek. Bu bilançoda yer alacak. Onun için bu ayrımı yapıyoruz.
Burada kalırsa gelir olarak vergilendirilecek. Buraya aktarılırsa bilançoda borç olarak yer alacak. Gelirle hiç ilgisi yok. Ki doğrusu o olması gereken. Dolayısıyla doksan binden otuzu gelir ve kar hesabını borçlandırarak çıkarıyoruz. Gelecek aylara ait gelirler hesabını alacaklandırıyoruz. Tekrar soruya dönelim. Cevap neymiş?
Gelecek aylara ait gelirler borçlandırılır.
Aylara ait gelirler otuz min ay borçlanır.
Alacaklandırılır.
Ha.
B.
Bakü'nün B'si.
Evet, öyle söylemiştim sonra.
Evet, dil sürçmesi oldu. İşletmenin Aralık ayı elektrik tüketim bedeli on bin liraymış. Bu tutar Ocak ayında ödenecek. Ama dönem sonunda biz bilanço gelir tablosu düzenleyeceğiz otuz bir Aralık itibariyle. Bunu döneme gider yazacak mıyız, yazmayacak mıyız?
Evet.
Kapanan dönemin gideri mi bu? Aralık ayının?
Hayır.
Gideri. Tüketilmiş çünkü on bin lira. Bu döneme gider yazacağız. Ama henüz ödemedik.
Onda geleceğin
Ödeseydik kasadan çıkışını yapacaktık ya da bankadan. Ama henüz ödemedik. O halde
Gelecek aya.
hayır, gelecek değil.
derler ay.
Bu dönemin gideri.
Gider.
Gelecek dönem değil. Genel yönetim giderleri hesabına borç kaydı yapılması lazım. Ama burada alacaklandırılır dediği için B doğru değil.
Gider Ortaklar alacaklar.
Doğru cevap D ya da E'de arayacağız. Hangisi?
Y. Y şıkkı hocam.
E şıkkı. Borçlu değil.
E şıkkı. Eskişehir'in E'si doğru bu sefer.
Evet.
Giderden doğan borç, gider tahakkukları alacaklandırılır. E doğru. beş. İşletmenin Z bankasından aldığı yüz bin lira tutarındaki açık kredi, yani imza ile almış. Kefalet, teminat, herhangi bir şey yok. Şirket ortağı Can Er tarafından geri ödenmiş. Yani şirketin parası çıkmamış herhalde. Ortak gitmiş ödemiş. Daha sonra şirketten alacak. Bu durumda aşağıdaki hesaplardan hangisi alacaklandırılır diyor. Banka kredisi şirket ortağı tarafından ödenmiş.
C ya da D.
Bağlı ortaklar. Bağlı ortaklar. Borçlu. Yok.
Bağlı ortaklık değil bu. Şirketin kendi ortağı.
O zaman ortaklara borçlar.
Şahıs.
Ortaklar. O zaman Ortaklar.
Ortaklara borçlar hesabı alacaklandırılır. C doğru değil mi?
Evet.
Evet.
Gel gel. Bitiririz. İşletmenin hesap planında yer alan aşağıdaki hesaplardan hangisi diğer yabancı kaynaklar grubuna ait değildir? Biraz dikkatli bakalım seçeneklere. Diğer grubuna ait değildir. Hangisi?
Arkadaş gelecek aylara ait giderler diyor.
Hayır. Onları bugün inceledik. Bugün incelemediğimiz bir konu olacak.
Alınan avanslar.
Onu da inceledik.
Banka kredisi.
Bankalara kredi.
Banka kredileri tabii ki.
Geçen.
Mali borçlar üçüncü ünitenin konusuydu değil mi?
Evet.
Ya. Hemen unutuyoruz bakın. Sınav geçti. Ara sıra tekrar yapmamız lazım. Evet, bugün burada keselim. Teşekkür ederiz. Haftaya görüşmek üzere.